Uygur asıllı Bakşı Şaman Selenge, S yirmi altı numaralı kehanet dizelerini bize Finlandiya'dan bildirdi. Aynı zamanda iki bin yirmi altı yılı üçüncü kehaneti olarak kayıtlara geçen dizelerde toz bulutu ve ölümü satanlar metaforları öne çıkıyor. sekiz dizeden oluşan kehanetin bir katilin profilinden söz ettiği kolayca anlaşılıyor. Bir tür kiralık katil hissi uyandırsa da cinayeti işlemek için para yerine bağımlısı olduğu bir maddeyle ikna edilmiş olduğunu değerlendiriyoruz. Dizelerde geçen vücuda alınan ve bir tutam ifadelerinden bağımlılık yapan bir maddeyle beyni uyuşturulan veya mecbur bırakılan bir cani profili ortaya konuyor. Katilin kim olduğu veya hedefinde kimin bulunduğuna ilişkin biz bir ipucu yakalayamadık. Kehanetin özgün haline ulaşmak isteyen izleyicilerimiz, izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümündeki linkten yararlanabilir ve YouTube uygulamaları üzerinden Türkçe seslendirilmiş özgün halini izleyebilirler. Yeniden görüşmek dileğiyle bizi izleyenlere esenlikler diliyoruz.